Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kargoyla karşınızdayım. Ne çıkacağını hep birlikte görelim. Kitap değil, dergi. Bugün iki tane dergimiz var ve dergilerimizi tanıtacağız size. İlk dergimiz Papatya Dergisi. Papatya Dergisi ilginç ve güzel kapağıyla dikkat çekiyor ilk aşamada. Üçüncü yılında on üçüncü sayısında Ekim-Kasım iki bin yirmi dört sayısını tanıtıyorum size. Güzel, hoş bir kapakla çıkıyor. Bilecik'te çıkıyor. Bilecik Hürriyet Mahallesi. Evet. Bilecik'te böyle güzel bir derginin çıkması beni sevindirdi. Ben iki sene lise yıllarımda Bilecik'te yaşamıştım. Ee, o Bilecik'ten böyle tanıdığım, sevdiğim bir şehirden böyle güzel bir dergiyle e, rast gelmek, böyle hoş kültürel bir e, çalışmanın orada filizlendiğini görmek beni açıkçası sevindirdi. Orası böyle küçük, naif, hoş bir yer. Oradan böyle edebiyatın, şiirin, öykünün sesini oluşturabilecek böyle nitelikli bir ürünün çıkması açıkçası beni çok memnun etti. Papatya Dergisi bir kere şöyle, kağıdı çok güzel. Renkli bir dergi. Beyaz kağıt, renkli, görselliği çok ön planda, hoş bir dergi. Ya dergi dediğim böyle olacak abi. Şimdi bu yeni nesilde zor. P D F dergiler var. Bakıyorsun, açıyorsun internette, sanki bir habere göz atar gibi okuyorsun, geçiyorsun. Dergi dediğim böyle eline alacaksın, böyle kağıt kokusu gelecek, sayfaları çevirirken ses çıkacak böyle. Sayfa çevirme sesi çıkacak ya. Altını çizeceksin, işaret koyacaksın, yazarın, kitabın, ürünün üzerine işaretini kalem, kurşun kalemle çizeceksin, not alacaksın. Okuduğun belli olacak abi. Şöyle dergi elde olmadıktan sonra böyle ekranda tek tek tek. Yani dergi okudum. Öyle dergi yok abi. Dergi dediğin emek olacak, emek mahsulü olacak, somut bir karşılığı olacak. Kütüphaneye koydun mu yıllar sonra bunu çıkarıp burada eski okuduğun ürünlere bir daha göz atar, işaretlediğin yerlere bir daha bakacaksın. Edebiyat budur. Yoksa günümüzde canı sıkılan P D F dergi çıkarıyor. Ondan sonra ben dergi çıkardım diye geziyor. Böyle emek vermeden bu işler olmaz. Bu nedenle sorumlu müdür Aykut Alp Balkan'a teşekkür etmek lazım. Bu derginin yükünü çeken Aykut Alp Bey. Yayın kurulunda kimler var? Cansın Bilge Bökeoğlu var. Mert Ali Mermer, Sinan Ayhan adlı değerli arkadaşlar da bu dergiye emek veriyorlar. Derginin şöyle bakıyorum.
Kaç sayfa? otuz altı sayfa. otuz altı sayfada birçok güzel şiirler, öyküler, resimler, çok güzel çalışmalar var. Şimdi bunların hepsini hangi birini size sayayım, hangi birini anlatayım? Birbirinden güzel eserler. Şimdi okumadan da dergiyi gördüğünüz kargodan yeni açtım. Yani okumadan da hüküm veremem. Burada bu güzel emek verilen ürünlerin hepsini tek tek keyifle okuyacağım. Netice itibariyle günümüzde şiire sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta iki tane dörtlük yazı paylaşmakla olmuyor abiler yani. Bunu böyle yazacaksın, edeceksin, editöre göndereceksin, yayın kurulundan geçecek. Ondan sonra gereken düzenlemeler, gereken fikir alışverişleri yapılacak. Dergide yayınlanacağının kararı verilecek. Sen o derginin yayınlanmasını bekleyeceksin. Dergiyi çıktıktan sonra kargodan alacaksın, onu açacaksın, göreceksin. Ondan sonra ben şiir yazmışım be kardeşim diyeceksin. Yoksa tık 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 Twitter'da salla gitsin iki üç beğeniyle öyle olmaz. Edebiyat uzun vadeli emek, gayret ve sabır işidir dostlar. Yani o, o nedenle basılı dergilerde bu tür ürünleri yer almadan hemen sosyal medyadaki birkaç ön plana çıkan çalışmayı ortaya koymakla kendini herhangi bir verim verdiğini sanan arkadaşlar yanılıyor yani, onu belirteyim. Bu derginin benim için şu, bu sayıdaki en güzel özelliği e, burada dergide çok güzel bir kitaba yer verilmiş. Kitap tanıtımına yer verilmiş. Ünlü yazarlarla ilgili Tuhaf Bilmeceler kitabı hakkında İlkay Coşkun dostum çok güzel bir uzun, kapsamlı, hoş bir tanıtım yazısı kaleme aldı. Kitabın özelliklerini vurguladığı, kitabın içindeki bilmecelerden örnekler verdiği, hoş görsellerle e, yazısını desteklediği emek mahsulü bir çalışma ortaya koymuş. Bu nedenle İlkay Coşkun arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Bu güzel emeğiyle e, kitabımı böyle hoş, nazik bir şekilde tanıtarak beni sevindirdi. Aynı dergide Vildan Poyraz Coşkun imzasına da rastladım. İlkay Coşkun arkadaşımın eşi, o da başarılı, değerli bir edebiyatçı. Şiir kitabı da var. Şiir kitabı da bende mevcut. Hem İlkay'ın hem Vildan Hanım'ın şiirlerini, ürünlerini beğeniyle okuyorum. Sağ olsun Uzun vadeli edebiyat süreçlerine devam eden, kaliteli edebi nitelikler ortaya koyabilen bir aile hüviyetinde Coşkun ailesi. Her ikisini de tebrik ederim ve çalışmalarında aynı başarılarının devamını dilerim. Papatya dergisinin periyodu iki aylık, on üçüncü sayı güzel bir e, tempo yakalamış. Umarım bu güzel özenli çalışmaları aynı şekilde devam ederler ve e, bundan sonra da aynı nitelikli ve kaliteli ürünleriyle biz okurlarını selamlamaya devam ederler. Teşekkür ediyorum. Diğer dergimizi tanıtacak olursak, diğer dergimiz Kafkaokur Dergisi. Kafkaokur Dergisi, ya abi bu dergiyi tanıtmaya gerek yok. Bu dergiler zaten uçmuş yani. Popüler dergi bunlar. Nerede? Gazete bayinde bile var yani. Bunu e, kapağında afilli bir de poster, yakışıklı bir edebiyatçı, karizmatik bir yazarın resmini koyuyorlar. Altına da güzel bir lafı çekerek e, genç neslin edebi tercihleri konusunda yön verici popüler edebiyat dergileri bunlar. Yani edebiyatı sevdirmek, şimdiki e, yeni nesiller açısından e, kitap okumayı ön plana koymak için önemli bir işlev gördükleri açık. Ama e, bu dergilerin de bir nevi şöyle bir şey, aşırı popülerleşme de iyi değil abi. Yani aşırı popülerleştiği takdirde de nitelik düşümü, bu şekilde okurları memnun etmek için artık içeren ürünlerin biraz daha popülist bir yaklaşımla e, kaliteden taviz vermesi gibi sorunsallar taşıyan bir dergi. Tabii ön yargılı da olmamak lazım. İçinde iyisi var, kötüsü var. Bu dergiye de çok emek verilmiş. Uzun soluklu bir dergi. onuncu yılına girdi Kafkaokur Dergisi. seksen yedinci sayısı benim elimde şu an mevcut olan bir sayı. Bu dergide e, oldukça güzel bir şekilde e, gereken okur kitlesine hitap ediyor. Her ne olursa olsun her basılı yayın başımızın tacıdır abi. Yani yeter ki emek verilsin, yeter ki okurlara ulaşmakta e, dijital mecraların yanı sıra işte bu şekilde somut olarak elimize gelsin. Biz kitap, edebiyat, kütüphane, kağıt tutkunları da bu basılı yayınları alarak gerçek bir şekilde güzel kitap okuma, dergi okuma deneyimlerini somut olarak yaşayalım. Bunlar önemli şeyler. Bilmiyorum bizden sonraki nesil böyle bir şey kalacak mı, tadacak mı? Onlar artık tamamen bir dijitalleşme mecrası içine girip tamamen olumsuz da düşünmemek lazım. Belki de bu tür kağıt üzerindeki çalışmalar daha uzun yıllarda sürebilir. Her neyse, başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Başınız da ağrıyorsa bir hap alın. Yani <laughs> ağrı kesici alın. Zorla dinletmedim abi. Niye başınızı ağrıtacağım ya? Başınıza kaparsın geçersin yani. Burada iki laf edeceğiz, dert böleceğiz diye de tavır yapmanıza, trip yapmanıza gerek yok. Hoşuna gitmeyen geçer orada Aboneliği sonlandırır. İşine gücüne bakar. Ben de rahat ederim. Hafiflerim ya, rahatlarım arkadaş. Strese sokmayın beni, gözünüzü seveyim. Neyse. Bunu da tabii bir espri olarak algılayın. Algılamasanız da <laughs> siz bilirsiniz. Hoşçakalın.